Merhaba anne babalar. Çocuklarınızın sağlığı için çok önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum. D vitamini çocuklarınız için gerçek bir süper kahraman. Kemik ve dişlerinin güçlü ve sağlıklı gelişmesine yardımcı olur. Bağışıklık sistemlerini güçlendirerek soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıklara karşı daha dirençli olmalarını sağlar. Kas sağlığını da unutmayalım. D vitamini, kas fonksiyonlarını destekleyerek çocuğunuzun motor becerilerinin gelişmesine yardımcı olur. Ayrıca hücre yenilenmesini ve sağlıklı gelişimi destekleyerek genel büyüme için de çok önemlidir. Bunun yanında depresyon ve anksiyete riskini azaltarak ruh sağlıklarını olumlu yönde etkileyebilir. Uzun vadede ise diyabet ve kalp problemleri gibi kronik hastalık riskini azaltır. Çocuklarınızın yeterli güneş ışığı aldığından, D vitamini açısından zengin besinler tükettiğinden emin olun veya takviye kullanmayı düşünebilirsiniz. Daha fazla sağlık tüyosu için Lina Gülbahar'ı takip edin. Sağlıklı kalın.